Sana özel hazırladığımız bu incelemeye hoş geldin. Bugün masamızda gerçekten de oldukça sarsıcı kaynaklar var.
Hem de nasıl?
Şair ve düşünür Safa Kaçmaz'ın dinlerin, mitlerin, kutsal metinlerin kökenine dair sunduğu ezber bozan bir teori.
Evet.
Şimdi amacımız burada bu teoriyi yargılamak ya da ona körü körüne inanmak değil, değil mi?
Kesinlikle değil.
Aksine Kaçmaz'ın yeni okuma biçimi dediği bu yöntemle, yani binlerce yıllık metinlere nasıl bambaşka bir gözle bakabiliriz, onu keşfetmeye çalışacağız. O metinlerin ardındaki unutulmuş toplumsal şifreleri belki de çözebilir miyiz diye bakacağız.
Aslında bu keşif yolculuğu bizi tek bir temel soruya götürüyor.
Nedir o?
Dinler, ilahi bir vahyin ürünü mü yoksa binlerce yıl önce yaşamış toplumların hani hayatta kalmak, kaynakları paylaşmak, bir arada yaşamak için oluşturduğu kolektif sözleşmelerin zamanla fosilleşmiş bir mirası mı?
Yani bir tür toplumsal kontrat gibi.
Aynen öyle. Kaçmaz'ın teorisi de kutsal metinleri birer arkeolojik buluntu gibi ele alıyor zaten. Tevrat gibi metinlerdeki anlatıların aslında Mezopotamya'daki iki kadim toplumun, Sümerler ve Akatların aralarındaki ittifakların, mücadelelerin, anlaşmaların şifrelenmiş bir tarihsel belleği olduğunu iddia ediyor. Şimdi teoriye dalmadan önce Kaçmaz'ın kullandığı bir kavram var ki ilk başta insanın kafasını biraz karıştırıyor. Modern bilimsel ateizm.
Evet, bu bildiğimiz o klasik tanrı yoktur diyen ateizmden çok farklı bir şeye benziyor. Nedir tam olarak bu?
Kesinlikle çok farklı. Çünkü klasik ateizm Tanrı'nın varlığını reddeder, tartışmayı da orada bitirir. Kaçmaz ise tam tersi bir noktadan başlıyor. Diyor ki Tanrı fikri vardır ve bu insanlık tarihinin en güçlü, en dönüştürücü fikridir.
Hı hı.
Dolayısıyla soru Tanrı var mı yok mu değil. Soru şu: bu kadar güçlü bir fikir hangi toplumsal ihtiyaçlardan, hangi tarihsel koşullardan doğdu? Yani bu bir inkar çabası değil, bir köken araştırması.
Aynen, fikrin kökenine inen bir arkeolojik kazı gibi düşün.
Anladım. Yani Tanrı'yı reddetmek yerine Tanrı fikrinin kendisini bir olgu olarak kabul edip inceliyor. Hatta kaynaklarda tüm yaklaşımını özetleyen çok çarpıcı bir sözü var. Tanrı'yı aramak, insanın kendini hatırlamasıdır.
Evet, bu çok önemli bir cümle. Bu söz sanki tanrı kavramını gökyüzünde bir güç olarak değil de insanın unuttuğu kolektif geçmişine, atalarıyla yaptığı o eski sözleşmelere doğru bir yolculuk olarak gördüğünü gösteriyor.
Aynen öyle. Ve her arkeolojik kazıda olduğu gibi bu kazıda da kullanılan temel bir alet var. Bir tür şifre çözücü anahtar.
Bir anahtar, evet, tüm teorisi Mezopotamya'daki iki temel toplum arasındaki kadim bir ikiliye, bir zıtlığa dayanıyor. Sümerler ve Akatlar.
Bu ikilik adeta bir yazılımın arka planındaki sıfırlar ve birler gibi. Yani her şeyin temelindeki ikili kod.
Aynen. Kaçmaz'a göre sonraki tüm dini ve mitolojik düşünce bu temel kodlama üzerine inşa edilmiş. Bu kodu çözmeden metinleri doğru okumak imkansız.
Peki, o zaman bu işletim sisteminin temel kodları neler? Bu iki toplumu birbirinden ayıran semboller ne? Harita oldukça net çizilmiş. Fırat'ın güneyinde yaşayan Sümerler yerleşik ve tarımcı bir toplum. Onlar şu sembollerle kodlanıyor. Yer, toprak, sağ taraf, gece ve kara renk. Hatta kendilerine kara başlılar diyorlar, değil mi? Bu da oradan geliyor.
Tam olarak oradan geliyor. Bu kodlamanın bir parçası.
Anladım. Yer, sağ ve kara üçlüsü Sümer tarafı. Diğer kutupta Akad tarafında ne var?
Tam tersi, Fırat'ın kuzeyindeki Akatlar çoban ve yarı göçebe bir toplum. Onların kodları ise gök, sema, sol taraf, gündüz ve beyaz renk. Yani elimizde yere karşı gök, sağa karşı sol, karaya karşı beyaz gibi temel bir zıtlıklar sistemi var.
Evet, temel matris bu.
Bir dakika, bir dakika. Eğer bu kodlama doğruysa bu çok büyük bir anlama geliyor.
Hı hı. Yani Tevrat'ın o en meşhur ilk cümlesi, başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Aslında kozmik bir yaratılışı değil de bu iki rakip toplumun, Akatlar ve Sümerlerin bir araya getirilerek yeni bir toplumsal düzen kurulduğunu mu anlatıyor?
Değil. İşte teorinin ilk sarsıcı iddiası tam olarak bu. Bu anahtarla bakıldığında o cümle bir anda ilahi bir vahiy olmaktan çıkıp kanlı canlı bir toplumsal ve politik birleşmenin, belki de bir barış anlaşmasının kaydına dönüşüyor.
Metinler bir anda gökyüzünden yeryüzüne iniyor yani.
Tam olarak öyle oluyor.
Bu gerçekten de her şeyi değiştirir. Peki bu güçlü anahtarı alıp en bilinen hikayelerden birine, yani yaratılış anlatısına uygularsak karşımıza ne çıkıyor? Çünkü bu teorinin gerçekten işleyip işlemediğini göreceğimiz en önemli test alanı.
Kesinlikle Kaçmaz'a göre Tevrat'ın başında aslında tek değil, iç içe geçmiş iki farklı yaratılış anlatısı bulunuyor ve her biri bu ikili kodlamanın farklı bir tarafına ait.
Hmm,
Birinci yaratılış anlatısı Akad kökenli. Burada yaratıcı tekil bir tanrı değil, çoğul bir ifade olan Elohim.
evet.
Yaratılan insan tipi ise ölümlü tanrı olarak tanımlanıyor. Bu daha sonra İsa figürünün de temelini oluşturacak olan bir arketip.
Peki bu toplumun işlediği o meşhur ilk günah ne? Yani tufan gibi büyük bir felaketi başlarına getiren o büyük suç.
İşte teorinin en radikal iddialarından biri de burada. Kaçmaz'a göre bu suçun bir meyveyi yemekle hiçbir ilgisi yok.
E ne o zaman?
Kaynaklar suçun o dönem toplumlarında görülen ritüelistik yamyamlık olduğunu öne sürüyor. Tufan bu tabuyu yıkan toplumu temizlemek için geliyor.
Bir iddia. Yani hepimizin bildiği o masum elma hikayesinin ardında Kaçmaz'a göre aslında toplumun en büyük tabularından birine, yamyamlığa karşı bir yasa mı yatıyor?
Aynen.
Peki bu sonuca nasıl varıyor? Kanıtı ne?
Tufan sonrası kurulan yeni toplumsal sözleşmeye bakarak, tufandan sonra insan kanı içmenin yerine şarabın, insan eti yemenin yerine ise ekmeğin ikame edildiği yeni bir düzen kurulur.
Ekmek ve şarap.
Evet, Kaçmaz, Hristiyanlıktaki meşhur ekmek şarap ayininin kökeninin de tam olarak bu eski toplumsal sözleşmeye dayandığını iddia ediyor. Bu, yamyamlık ritüelinin sembolik bir şekilde aşıldığı an.
Anladım. İlk anlatı Akat kökenli ve yamyamlık tabusuna dayanıyor. Peki Tevrat'taki o meşhur Adem ve Havva hikayesi nereye oturuyor bu denklemde? O da mı aynı kodla yazılmış?
O da ikinci ve Sümer kökenli yaratılış anlatısı. Burada yaratılan figür Adem'dir. Kaçmaz, Adem'i Sümer mitolojisindeki çiftçi tanrı Dumuzi ile eşleştiriyor.
Dumuzi. Dumuzi isminin Sümerce'deki anlamı zaten çok manidar. Yaşayan oğul. Bu Akat geleneğindeki ölümlü oğul tipolojisinin tam zıttı. Peki ya o hikayedeki yasak meyve? Eğer ilk günahta olduğu gibi burada da mesele bir meyve değilse o zaman ne?
Teoriye göre metindeki ağacın meyvesi ifadesi rahmin ürününün yani çocuğun bir metaforudur. Yasaklanan şey bir elma yemek değil, çocuk yamyamlığı ritüeline katılmaktır.
Değil. Bu Tanrı'nın o meşhur yersen ölürsün tehdidini de bambaşka bir yere taşıyor. Çünkü Adem ve Havva meyveyi yiyor ama fiziksel olarak ölmüyorlar. Bu metindeki en büyük çelişkilerden biridir. Teori bunu nasıl açıklıyor?
İşte tam da bu noktada kod çözücü anahtar devreye giriyor. Oradaki ölürsün emri biyolojik bir ölümü değil, bir statü değişikliğini, bir toplumsal ölümü ifade ediyor.
Ha, Emir aslında şunu diyor. Eğer o ritüele katılırsan Sümer geleneğindeki yaşayan oğul statünü kaybeder ve Akat geleneğindeki ölümlü oğul topluluğuna katılırsın. Yani ölümlü olursun. Bu yüzden ölmüyorlar, dönüşüyorlar. Aniden fark ettikleri çıplaklık da o zaman fiziksel bir çıplaklık değil.
Değil tabii ki.
Belki de ait oldukları toplumun korumasından, statüsünden yoksun kalmaları. Entelektüel bir çıplaklık. O ritüelle gözleri açılıyor. Yani yeni bir bilgiye erişiyor ve önceki masumiyetlerinin, cehaletlerinin farkına varıyorlar.
Tam olarak bu. Bir statüden diğerine geçiyorlar. Ve bu analiz bizi sadece yaratılış hikayesini değil, dinler tarihinin en temel kabullerinden birini sorgulamaya itiyor.
Neyi?
Hristiyanlık ve Yahudiliğin ilişkisine dair bildiğimiz kronolojiyi adeta tersine çeviriyor.
Eğer yaratılışla ilgili iddialar sarsıcıysa bu sanırım daha da fazlası.
Hepimiz Yahudiliğin Hristiyanlıktan daha eski olduğunu biliriz, değil mi?
Evet, tarihsel olarak öyle.
Kaçmaz, teolojik köken olarak tam tersini söylüyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Geleneksel tarih yazımıyla bu kadar çelişen bir iddiayı neye dayandırıyor?
Bunu toplumsal evrim mantığıyla açıklıyor. Diyor ki, tarihsel olarak Yahudilik daha eski olabilir, ancak teolojik ve toplumsal köken olarak Hristiyanlığın dayandığı yapı daha ilkel, daha eskidir.
Nasıl yani?
Şöyle ki, Hristiyanlığın temelindeki oğul kavramı, yani bizim Akat geleneği olarak kodladığımız yapı, daha basit, klan tipi bir toplumsal yapıyı temsil eder.
Peki ya Yahudilik?
Yahudiliğin temeldeki büyük oğul kavramı ise Tevrat'ta sıkça geçen büyük oğlun mirastan çift pay alması gibi kurallarla kendini gösterir. Bu ne demek?
Miras hukuku demek.
Aynen, daha karmaşık bir miras hukuku, yerleşik hayat, mülkiyet ilişkileri, yani daha sonra gelişmiş bir toplumsal aşamayı yansıtır. Dolayısıyla büyük oğul statüsü hukuki ve ekonomik olarak daha ilkel olan oğul statüsünden sonra gelen bir gelişmedir.
Yani Hristiyanlığın teolojik kökleri Yahudiliğinkinden daha eski bir toplumsal katmana dayanıyor. Bu kronolojiyi tersine çevirme fikri çok ilginç. Metinlerde bu iki tipoloji, yani oğul ve büyük oğul arasındaki farkları destekleyen başka kanıtlar var mı?
Hem de çok net bir şekilde var. Dört temel alanda bu farkı görebiliriz. Birincisi statü farkı.
Nedir o?
İsa, Tanrı'nın biricik oğlu olarak tanımlanır. Bu ruhani, manevi bir statüdür. İsrail ise Tanrı'nın ilk oğlu, büyük oğlu olarak anılır. Bu ise tamamen hukuki bir terimdir. Miras önceliğini belirtir.
Yani biri tamamen manevi bir ünvanken diğeri tamamen dünyevi bir miras hukukunu, bir öncelik iddiasını yansıtıyor. Bu bile tek başına aradaki zihniyet farkını ortaya koyuyor. İkinci fark nedir?
İkincisi köken farkı. Bu da doğrudan bizim Sümer Akat kodlamamıza oturuyor. İsa, gökten gelen ölümlü oğuldur, yani Akat kodlaması. Adem ve onun soyundan gelen İsrail ise yerden, topraktan gelen yaşayan oğuldur, yani Sümer kodlaması.
Peki bu köken farkı mekanlara da yansıyor mu?
Kesinlikle. Üçüncü fark mekan farkı. İsa'nın doğduğu yer olan Beytüllehim'in adı kaynaklara göre ölümlüler evi anlamına gelir.
Hmm.
Tanrı'nın yaşadığı söylenen Sümer kodlu yerin merkezi Kudüs'ün, yani Yerusalem'in adı ise Yaşayanlar Evi veya Barış Evi'dir. Mekanların sembolik anlamları bile bu ayrımı net bir şekilde destekliyor.
Statü, köken ve mekan. Dördüncü ve son fark ne o zaman?
Son olarak döngü farkı. Hikayelerinin başı ve sonu bile bu kodlamaya uygun. İsa gökten gelir ve dirilişle birlikte göke döner.
Adem ise?
Adem ise topraktan yaratılır ve öldüğünde toprağa döner.
Bu ifadeler en başından beri konuştuğumuz o temel gök, yer, Akat, Sümer zıtlığının en net tanımlarıdır.
Toparlayacak olursak, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde Safa Kaçmaz bize kutsal metinleri okumak için bambaşka bir çerçeve, adeta yeni bir gözlük sunuyor.
Evet, tamamen yeni bir perspektif.
Bu pencereden bakıldığında din, bireylerin kişisel inançlarından çok toplumların binlerce yıl önce hayatta kalmak için oluşturduğu kolektif sözleşmelerin, yeminlerin ve travmaların günümüze ulaşan mirası gibi görünüyor.
Ve belki de en çarpıcı olanı bu binlerce yıllık Sümer, sağ, Akat, sol gibi kodlamaların biz bugün anlamını tamamen unutmuş olsak bile gündelik kültürel davranışlarımızı, dilimizi ve ritüellerimizi hala ne kadar derinden etkiliyor olması.
Hala yaşıyor yani.
O toplumsal sözleşmelerin ruhu biz farkında olmadan eylemlerimizde, jestlerimizde ve kelimelerimizde yaşamaya devam ediyor. Seni üzerinde düşüneceğin şu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakalım. Eğer Safa Kaçmaz'ın teorisinde bir doğruluk payı varsa, gündelik hayatta hiç sorgulamadan yaptığın bir ritüeli veya kullandığın bir deyimi düşün. Örneğin, neden birçok kültürde sağ elin üstün, kutsal, doğru olanı temsil ettiğini, sol elinse zayıf, uğursuz veya sinister gibi olumsuz anlamlarla anıldığını. Bu davranışın kökeni gerçekten de ilahi bir buyrukta mı? Yoksa binlerce yıl önce Mezopotamya'da yaşamış yerleşik çiftçiler, yani sağ taraf ile kodlanan Sümerler, ile göçebe çobanlar, yani sol taraf ile kodlanan Akadlar arasındaki güç, egemenlik ve hayatta kalma mücadelelerinin unutulmuş bir yankısında mı yatıyor olabilir? Her gün tokalaşırken veya bir işe sağ ayakla başlarken farkında olmadan hangi unutulmuş toplumsal sözleşmeyi tekrar ediyor olabiliriz?